Hepinize yeni bir günden, yeni bir videodan daha selamlar. Ben Furkan. Bu videomuzda bol bol farm yapacağız ve videomuzda bayağı bir Kral Yakala etkinliğini oynamaya çalışacağız. Şayet video hoşunuza giderse alttan beğenmeyi ve yorumlara bir şeyler yazmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ek olarak videolar hakkındaki görüşlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın abi. Yani çünkü hani ben genelde zaten oyunu çok oynayan birisi değilim. En azından yorumlarda nasıl bir oyun tarzı istenildiğini gösterirseniz, bana belirtirseniz ya da neler görmek istiyorsunuz onları belirtirseniz daha güzel olur. En azından o tarz şeylere doğru ilerlemeye çalışırız. Devamlı hesabın gelişimi açısından videolar çekmeye çalışıyorum ama belki de sallıyorum X konusuyla ilgili de video istiyor olabilirsiniz. Bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Hemen videoya geçelim. Çok da boş yapmadan. Evet şöyle geldik. Yaklaşık şuradan şuraya yürüdüm. Bir şey yapmadım. <laughs> Hemen yüzbaşımın yanına geldim. Bir tane ince kumaşımı aldım. Yani yavaş yavaş 40'a yaklaşıyoruz. Az bir şey kaldı. Hemen 3 saat sonra yeniden gel dedi. Hemen buradan da bir gideyim fıtı fıtı yapayım. Bir biyoloğumun yanına gideyim bakayım. Ve şöylece de biyoloğumun yanına geldim. Bir tane daha hatıra vereceğim şimdi. Umarım geçer. Tıkırdattım. Hop dedim. Korkarım dedi. Ulan ben mal mıyım? Ben gidip geçen gün 90 EP mi 70 EP mi ne 10 tane araştırma yurtu almıştım. Onu kullanmadım. Malım galiba, evet. Neyse yapacak bir şey yok. Geçmedi. Artık bir sonraki sefere yeniden deneyeceğiz abi şansımız. Devam. Ve abi şöyle geldik. Pazarın en laglı bölgesindeyiz bilerekten. Hatta şöyle satıcının oraya doğru gidelim ki birazcık daha laglanalım. Elimizde totalde 5 tane Razadör'ün yumurtası var. Dün akşam ben oyuna giremedim ama 80-90 M'e sattığımız yumurtalar 50 M'lere kadar düşmüş. Biz de dedik ki o zaman birazcık bir şansımız deneyelim. Belki bir tip 6 şöyle sağlam HP ile sağlam yünlü bir şey tutturursak belki bir tutarız ya da satarız nakliye karşılığında. Nakliye artı işte ücreti karşılığında. Şöyle 5 tane yumurta belirleme küresini aldım. Şöyle ben şu petlere bir hemen isimlerini vereyim bakayım. Daha sonrasında beraber tiplerine bakalım. Ve abi şöyle yumurtalarımızı açtık. İlkinden bakalım. 4 günü var da. Bu ne oğlum? HP defansı direkt at bunu yere. At şunu at. Vallahi çöp. 0304. Bir haftalık. Bu da çöp. Buna baktık. 1.6 1.3. Tamam bu birazcık güzel. Bu neymiş? Hak GG'ymiş bu. Güzel. 1.5 1.9 12 gün. Hiç fena değil. Bu tip 6 filansa bu güzel para edebilir. Bu da 3 günlük bir skill. Bu kaç skillmiş? 1 skill, 2 skill, 3 skill. Bu 3 skillmiş. Bu da olabilir. Bu da 2 skill. Şunu bir açalım. Su böreği. Su böreğinin tipine bakayım. Tip 3. 4'müş. Tip 4 çöpe gider. Su böreği 3 skill'di. Hepsi de 1 skill. Süper. Bu ne? Bir günlük 2 skill'li. Bakalım. Hop. Tip 2'ymiş. Bakalım bir tipi neredeymiş bunun. Göremiyorum ki oğlum, gözükmüyor lan. O kadar ufak ki baksanıza gözükmüyor bile. Bunu da attık gitti. Geldik Hak GG'ye. Ben bunları güzel diye düşünmüştüm de abi skill'leri yokmuş bu malların. Şuna bir baktık şöylece çıtırdan. Tip 4'müş bu da. Bu da ezik. Buna bakmış mıydık biz? Bakmıştık galiba. <laughs> Neyse Mahocan'a baktık şimdi. Tip 2.
Ve Cambaz bu arada şöyle bir baktık yandan. Ana tip 6'ymış Cambaz da. Aslında süresi nasıl? Süresi de 3 günmüş ama bir skill. Yani tek skill olması bir tık dertli. Ama tip 6'ymış. Yani bu para etmez diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü tek skill olduğunda kitap okutamıyorsunuz. Sıkıntısı o yani. Hem de 3 gün süresi var. Bilemedim. Bilemedim. Bir şansımızı deneriz, bir yoklarız. Satamazsak da artık en kötü bizim meleğe yediririz bunları. Denedik şansımızı abi, denedik. Ve abi şöyle geldik. Çıtırından kendi öz kasım bonlarımız ile bizzat Ejderhadan, Razadör'den kastığımız, arttırdığımız paralarımızla gittik. Hep kuponu satın aldık. 1000 eple başlayacağız. Yeni bir çark gelmiş oyuna. Kralı Yakala'yla beraber. Bu çarkta da 60 günlük nazar, 30 günlük yağma peti vesaire bu tarz güzel ödüllerimiz var. Birazcık burada şansımızı yoklamak istiyorum ben açıkçası. İçinden sanırım pet şeysi çıkıyormuş. Bu pet sandığı. Ben ufaktan bir startı vereyim. İkinci kata çıkıp orada da açmaya çalışacağız tabii ki de ama anahtar eskiden 4 istiyordu. 6 anahtar falan olmuş. Bakalım ben hemen seri anahtarları almaya çalışayım. Tutturmaya daha doğrusu. İkinci kata çıktığımızda yeniden görüşelim. Umarım güzel güzel nazarlar, yağma petleri çıkartabiliriz. Tabii bir tane çıksa yetiyor bize. Olsun. Evet abi, inanamayacaksınız ama 2000 hep ikinci katta döndürüverdik. Son 50 hepimiz kaldı. Birinci kata düştük. 15 günlük nazar geldi. Yani amorti bile değil tabii ki de ama 2000 hepe 15 günlük nazar bir tık düşük ama en azından bir şey almış olduk. 3 kere yağma peti gösterdi.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Bize gidip ne verdi? 500'lük aura'nı niye verdi filan. Yani idare eder tabii ki de 500'lük auralar çok önemli bizim için. Bir de 3 günlük nazarımı alırsam mutluyum. 3 günlük nazarımı da ver gideyim. Vallahi bak vermeyecek. Buradan da saldırı markasını aldık gibi. Yok, kutsamamızı aldık. 15 günlük nazar aldık. Kenarda dursun depomuzda. Bunlar da bizim çıkartabildiğimiz itemler. Bir tane antika korumuz varmış. Bunu da açarız şimdi beraber. Bir tane 30 günlük yağma kartımız var. Onun yanında lezzetli lokmalarımız. Bir tane 500'lü auramız o anda burada. Efsane ödül. Onun dışında soylu korumuz varmış. Bunu da açarız. Şunu da açalım hatta. İşlenmemiş. Soylumuz varmış burada bir tane daha. Buradaki efsun nesneleri de bu arada şu anda atmayı düşünmüyorum. Olursa yeniden bir tane daha Cennetin Gözü bilezik alıp onu atarız zaten. 5 efsun. Bir piyasasına bakarım. Piyasa ucuzsa öyle bir şey yaparız yani. Sıkıntı yok. Bakalım başka bir şey kaldı mı? Sanırsam başka yok. Bakayım. Aynen. Birkaç tane de burada güneş ötümüz vesaire varmış ama. Ya şu ETP'lerimizi de açalım hemen. Antikamızdan Yakut gelirse bir hani şöyle bir yüz güldürmez de şöyle bir tebessüm ettirebilir. Şunları açtık, ne geldi? İşlenmemiş. Ham ametist. Ham. Ender 12. Ham ametisti bir görmek isterim. Ham hangisiymiş? Buymuş. Tamam. Ham ametist açmış olduk. Buradan da bir yakut gelirse şöyle bir tebessüm. Tebessüm geldi. Tebessüm geldi.
Eşi de varmış. Ben bunu üste atarım aga. Zararı doyamadım. Bunu da üste atarım. Tam ederim zararımı. Hemen bir simyacıda görüşelim. Şöylece simyacımızın da yanına geldik. Antikalarımızı üste vuralım. Efsosu var mıymış? Yokmuş. Şöyle bir tık tık yaptım. Bir saflığı aldım. Bir sınıfı aldım. Bir daha soldan sağa, sağdan sola vurduk. Güzel, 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 güzel. Oyun bizi aşırı sevdiğini söylüyor şu anda. Mükemmel. Abi şöyle geldik. Up uzun bir aradan sonra atımın levelini 27 yapabilme fırsatı. Allah'ım inşallah geçer ya Rabbim. Bakın. Artık bundan sonra 3M 3M istiyor. Yani aradaki farkı siz düşünün. Ben geçen gün atın tipine baktım. Atın tipi aşırı böyle bir değişmiş. Beyaz bir şeydi. Allah'ım ne olur geçer. İnşallah geçer ya Rabbim. Hadi geçsin lan. Hop ya mal mısın? Geçmemiş ya. Niye geçmiyor abi ya? Geçmedi şimdi ya Gaya'yla geçirecek bize. Kötü oldu. Gaya gidecek ama olsun. Atımın da tipini göstereyim size. At efsane bir şey. Beyler şu atın tipine bakın. Şunun tipine bakın. Efsane bir şey. Böyle değişik bir şey olmuş bu. <laughs> Nasıl olduğunu ben de anlamadım ama beyaz bir şeydi. Böyle siyah olmuş. Böyle şeyleri falan var. Bayağı güzel. Bayağı cix bir at oldu bizim at. Bayağı güzel. Bayağı iyi. Bir de seviyesi atlasaydı daha güzel olacaktı. Abi şöyle geldik. Adam ne yapıyor lan burada? Abi geldik şöylece. 408 hepimiz var. Demin 50 heplerle kupon aldım. Ve şuradaki şiddetli yağma sandığını <laughs> almak istiyorum. Neden şiddetli peki? Onu ben de bilmiyorum. Evet. Ama bunu alacağız. 15 berserker veriyor bize. Hemen bunu aldım. Şöylece eşya depoma da düştü. Nesne market depomda. Hemen bunu aşağı indirelim abi. Yağma kartını da kendi veriyor zaten. Önceki zamanlardan kalan yağma kartımız da varmış. Ana ikisi birden mi inecek aşağıya? Acaba bir tanesini indirebiliyoruz mu sadece? Yok. Olmuyor. Şöyle yaptım mecburiyetten. Şöyle birini kullandım. Bunu da arkaya atıverdim gitti. Güzel. Bu arkadaş burada kalsın. Sıkıntı değil. Biz burada kasıyorduk zaten. Bir oyundan çık gir yaptım yani. Dert olup dert değil yani. Hesabı şöyle bir açı vereyim. Potumuz yokmuş. Ben birazdan potlarını vesaire tazelerim zaten. Şöyle bir startı verdim. Veremedim. <laughs> Tamam. Startı verdik. Güzel. Şimdi buradan ganimeti bir ayarlayayım. Bu çar burada 5 gün boyunca sabit bir şekilde burada kalacak abi. Hiçbir şekilde oynatmayacağım. Ya da eldiven düşürmeye gideceğim arada bir. Bir de potları vesaire gerektiğinde halledeceğim. Onun dışında elleşmeyeceğim abi. Çar kendi kendine burada takılacak. Savaşçı Ninja Sura kasklarını düşüreceğiz. 60 levellikleri. Onun dışında bir kask düşürmeyeceğim. ETP'mizi vesairemizi yapacağız devamlı olarak 5 gün boyunca. Hatta büyük ihtimalle yan çarlarında da pet aktar aktara yaparım diye düşünüyorum. Üşenmezsem. Bakarız duruma göre. Onun yanında şurayı kapatalım. Artı basma malzemelerini atsın. Kutsama kağıdını vesaire atsın. Ve gerisi de açık kalsın. Etkinlik eşyası açık. Şöylece kaydettim. Hediye kutuları da açıktım. Evet tamam güzel. Hem ay ışığından yararlanacağız bu sayede. Hem de bol bol artı basma şu dillerden, yapraklardan ve lanet kitabı artılardan faydalanacağız. Hem de çıtırdan bir ay ışığı eventine katılmış olacağız bu sayede. Gayet güzel olacak bizim için. 5 gün boyunca kasacak hesap. Böyle size çiçek çocuklarını da göstereyim ve kralı yakala etkinliği de göstereyim. Az önce sanırsam kayıt almadım ama bu çarda 20 veya 25 setimiz vardı. 20-25 set oynadık. Hepsinden gümüş ve altın ödülleri aldık. Hesabın kesisi bir tık daha dandik şu anda ama ben bunu ileride düzelteceğim. O konuda da bir sıkıntınız olmasın. Hesap böyle kasmaya devam etsin. Şu anlık 23 tane kral kartımız varmış. Çiçek çocuklara şöyle bakalım. 15.600. Artık 5 gün sonunda hem kral kartını oynarız hem de çiçek çocuklara beraber bakarız. Umarım güzel güzel farm atarız ve güzel bir sonuç elde edebiliriz abi burada.
Ya bu arada bir tane daha ip kuponu aldım. Hesabımızda şu an 300 hep vardı. 2 tane daha aldım. Totalde 400 hepimiz olmuş oldu. Bu çarda da bu yağma petini alacağım. Çünkü ben 61 lira hesabı da o tava bırakıyorum gene Ninja ile beraber. Etraf takılıyor. Üstünde bol bol pelerin de var. Yani hem farm yapıp hem de kral ganimeti vesaire de kasabiliriz. Güzel olur bizim adımıza. Bunu da aldık. En kötü yan çıraklarız. En kötü bu hesabı veyahut da tapınağın oraya falan bırakırız. Yani bir şeyler yaparız abi. Bir yolunu buluruz farmın. Bunu da indiririz şimdi birazdan. Ayşe'ne geçeceğiz şimdi biraz doğru. Ayşe farm yapacağız. Bir saat falan biraz doğru döneceğiz serisinden. Bakalım. Güzel güzel Ayşe kasacağız. Başlangıçtaki Ayşe'mizde 200 denebilir, 198 taneymiş. Envanterin birazcık çöp ötesi. Kusura bakmayınız. İnşallah düzelteceğiz. <laughs> Ama ne zaman olduğu belli değil, evet. İnşallah düzelteceğiz. Bakalım. Ben hemen biraz doğru geçeyim. Orada görüşelim yeniden. Ve abi şöyle geldik. Yani Razador'u bitirdim ama biz Razador'u aslında Ayşe için girmiştik. Ayşe'miz 198 taneydi. 200'lenmiş. Üstüne bir de buradan da 164 tane. Yani toplamda 166 tane Razador kasmışız. Onun yanında 10 tane Razador sandığımız var ama şöyle güzel bir olayla karşılaştım. Abi Razador'da inanılmaz derecede kralı yakala. Kral destesi kasılıyormuş. Yani bir turdan tam tamına 13 tane deste bitirdik. Ben girerken buraya sıfırdı. 13 deste birden bitti. Şimdi bunları da oynayacağım. Yani Razador deyip geçmemek lazımmış. Harbiden 10 numara 5 yıldız bir yermiş. Bayağı güzel abi. Çok temiz yer. Ve abi şöylece Razador Farm'ından elde ettiğimiz her şeyi pazarımıza attık. Ya gerçekten mükemmel bir getiri sağlıyor. Yani sırf kutulardan 60 M, ganimetlerimizdense birer won'dan yani toplamda 2 won 60 M gibisinden bir para kazanmış olduk biz bu farmdan. Ve bunu bir saat içerisinde yaptık sadece. Yani 2 won 60 M bir saatte gerçekten çok ama çok güzel bir para ki biraz da şansımız yüksek olursa ve Prens 3'lerden de Cor Draconis alırsak bu farm aşırı derecede süper bir hale gelebilir. Ben bu event değerlendireceğim. Kralı Yakala etkinliğinde bayağı biraz dur dönmeye çalışacağım. Sanırsam en güzel yeri buldum abi ben. Benim için, yani benim levelimdeki adamlar için sanırsam en güzel yer Razador'da Kralı Yakala etkinliğine katılmak olacak. Ben etkinlikte bayağı bir kral oynayacağım abi gibi duruyor. Bayağı güzel. Bayağı hoşuma gitti. Biz buradan devam abi. Güzel. Abi şöyle geldik. Bir tur daha Razador döndük ve Razador turundan sonunda bir adet Cor Draconis elde ettik. O kadar nadiren geliyor ki anlatamam size. 100 tane görev kitabından 50 tanesi işlenmemiş kor veriyor. Bir tanesi Cor Draconis veriyor. Geri kalan 49 tane zaten çöp. Bunu açtım. Grana verdi. Hoca efendi. Efsane verdi, gidek daha. Ver bunu. Adamsın. Adamın dibisin. Güzel. Şunun şu an değeri bir 2,5 won falan vardır. Gayet iyi. Gayet temiz oldu. Onun yanında kral kartı kasmaya hala devam ediyoruz. 35 setimiz olmuş neredeyse. Şunu bir 35 deste yaptığımda oynarım ya da oynamam. Şöyle bir 100-200 sete falan oynarım. 200 set falan biriktirip öyle oynayabilirim belki. Duruma göre bakarız. Belki oynarız, belki oynamayız dediğim gibi. Güzel oldu, gayet iyi. Yani turlar bayağı para bırakmaya başladı. Bayağı iyi. Ve abi şöylece geldim. Yani bayağı güzel. Pazarımızı şöyle size göstereyim.
Bu Razador farmlar harbiden benim hoşuma gitmeye başladı. Toplamda 20 wonluk bir satış yapmışız. Bol bol Razador sandığı kasıp sattım. Bir tane cennetin bileziği varmış üstüme. Onu satmıştım. Ama onun dışındaki her şey bizim kendi bizzat öz farmımız yani. Cennet bilezik 6 won'dan mı 8 won'dan mı gitti? Yani 12 won'u biz kendimiz kasmışız ki Razador'lardan kastık sadece. Ve hala da kasmaya devam ediyoruz. Toplam paramız 23 won paramız olmuş. Gayet güzel. Premium dükkanımız bitmiş ama sıkıntı değil. Ben şimdi yeniden bir farma geçeceğim. Üstüm başım çok kalabalık, kusura bakmayın. Bir de kötü bir haberim var size. Buradaki yüzüğümüzün süresi bitmiş. Lollipop mu yüzük mü neydi? Ben bekçi sandığı alayım bakayım, bir şansımı deneyeyim. Umarım çıkartabiliriz. Bir hafta o şekilde idare ederiz artık. Ve şöyle ilk sandığı beraber açalım. Umarım abi bir haftalık bir bekçi çıkartabiliriz. Ya gerçekten hani çıkmıyor. Ben en son kaç tane açtım hatırlamıyorum ama bir tane bile çıkartamadım. Umarım artık bu sefer çıkartabiliriz. Bakalım ilkini beraber açalım. Eğer ki bir şey bulamazsak, ki bulamayacağız gibi gözüküyor. Şu sonuncu da açtık. Evet, maalesef bir şey bulamadık. Ben diğerlerini bir açayım bakayım. Umarım bekçi veya 6. 7. efsun buluruz da en azından zararımız olmaz. Bakalım ben açayım şunları, geliyorum. Ve abi kutuların açılımında yine bir bekçi elde edemedik ama mavi lollipopumuz oldu. Bunu açalım. Acaba bu kostümlerle set bonusu yapıyor mu? Bakayım bir, nerede bizim set bonusumuz? Direkt set bonusumuz gözükmüyor lan. Ha gerçi dur. <laughs> Dur dur dur. Bakayım, yok olmuyormuş. Yani maalesef yapacak bir şey yok ama sıkıntı değil. Zaten artık pek de ejder dönemiyoruz. Malum ejder giriş biletleri tanesi 70'e olmuş abi, 200'leri. Ben de ejdere girmemeye başladım artık. Yapacak bir şey yok, çok pahalı. Hani kar bırakmayacak gerek yok. O kadar yol çekmeye, işte bir saat harcamaya vesaire derken bana boş geldi açıkçası. O yüzden biz Razador'dan devam edelim. Ben hemen Razador'a geçeyim. Umarım güzel bir sonuç elde ederiz. Bakalım hemen Razador'da görüşelim abi. Ve şöyle son turu tamamladım. Abi 10 kutu daha aldık, gayet güzel. Eldivenimizi şöyle kenara alalım. Bayağı bir kral kartı biriktirdim. Onların hiçbirini oynamadım. Şöyle göstereyim. Tam tamına 52 tane kral destesi biriktirdim. Amacım aslında şöyle 100'ü falan geçmekti ama yan çarlarla beraber herhalde bir 70-80'e falan ulaşıyoruz bu şekilde de. Bence fena değil. Bunların hepsini bu arada sanırsam 6 veya 7 tur Razador dönerken yaptık. 6 tur dönebilir. Yan çarlar dahil bu. Nasıl yaptığımı anlatayım. Razador'u döndüm. Yarım saatlik bekleme süresinde de yan çarlara geçtim. Orada da işte tapınakta bir yerlere bıraktım. Rastgele fark etmiyor yani. Yarım saat 45 dakika 1 saat artık. Ne zaman geri döndüysem o zaman da yeniden geldim. Razador'uma girdim. Totalde 52 set bunlar da olmuş. Yan çarları da birazdan gösteririz. İsterseniz hemen hiç hız kesmeden oynamaya başlayalım. Şöyle ben 5'li bir ayarlayayım bakayım. Oyuna bir gireyim, internet sistemi açayım yandan. Ondan sonra yeniden geleyim. Ve abi oyunları bitirdim. Yani ben bu kadar leş ötesi bir oyun görmedim. Toplamda 2 tur altın aldık. 1 tur 5'li gümüş aldık. Bir de son ikili kalmıştı. Onu da oynadım ve toplamda 35 tane <laughs> bronz ganimet aldım. Bir tanesi benim hatamdı. Bir tanesi gümüş olabilirdi. Bir tanesi benim hatamdı ama geri kalan hepsinden oyun o kadar böyle saçma sapan kartlar veriyor ki. 4'ü eline alıyorsun. 4'ü tak atıyorsun hemen, ya kral denk geliyor ya 4 geliyor. Puan alamıyorsun. Mal mal şeyler. Şunları açalım. İçinden yang atıyor zaten. Şöyle de göstereyim size de. İçinden yang mang atacak. Boş işler yani. Hemen açalım şunları serice.
Bir tane de kral destesi geldi. Bunu da attık hemen çantaya. Yani gümüşler çok leşti ama altınlardan bir miktar para kazanmış olduk burada. O kadar biriktirmeye değdi mi diyecek olursanız bence değmedi abi. Ben bundan sonra biriktirmeyip Razador'lardan sonra oynamayı düşünüyorum. Ya da hiç oynamayıp şöyle event sonuna doğru biriktirip şöyle 200, 300, 400 set kaç set biriktirirsek artık o şekilde oynamayı düşünüyorum. Hiç mantıklı gelmedi yani gerçekten, hani bu nasıl bir oran dayı? <laughs> Bari yarı yarıya verseydi, bari gümüş verseydi ona da razıydık ama ne yazık ki pek şanslı olamadık. Ben şunların hepsini pazara atayım bakayım. Toplamda getirisini hep beraber görelim abi. Abi şöyle iki tane 50 kuponu aldım. Pazarımızın süresi bitmiş. Birazcık pazar çekelim. Bakalım. Umarım güzel günlü bir şeyler yakalayabiliriz. Hiç pazarda da depomda da pazar yok vallahi. O yüzden lazım. Lazım. Umarım birkaç günlük şöyle gelir. Bir haftalık gelse çok razıyım ben aslında ama bakalım. 6 saat, 12 saat, bir gün ve sonunda da 6 saat. Çok kötü geldi ama yapacak da bir şey yok. Pazar kurmamız şart şu anda. Hemen ben pazarı düzenleyeyim. Bu arada altın kral ganimetleri 35M, gümüşler de şu anda 10M imiş. Yani toplamda bize 4 won gibisinden bir ek getiri sağlamış oldu orası. Gümüşleri de beraber sayarsak 4 won 1M falan. <laughs> 4 won 2M gibisinden bir para sağlamış oldu bize. Çok kötü. Harbiden kötü. Beklentimin çok çok altında kaldı ama yapacak da bir şey yok tabii ki tabii. Bu oyun şans oyunu yani. Abi şöyle yanıma da pazarı düzenledikten sonra 10 tane kral ganimetini aldım. Şunları bir açasım geldi açık. Şu ETP'leri bir açalım. Aradan çıksınlar. Çekilin koçum. Şunları bir açın şöyle. <laughs> Açılın. Sandığımızda şuraya alalım. Ya bunların içinden büyülü metal çıkabiliyor. Tabi ticaret olmuyor ama belki kendi atış hakkımıza basarız eğer çıkartabilirsek. Onun yanında destan skor çıkıyor, içine efsanevi çıkabilen. Bakalım şansımızı deneyelim. Umarım güzel bir sonuç elde ederiz. Şu anda burayı satsak 3.5 won para getirisi olacaktı bize. Bakalım biz ne kazanacağız. Şöyle ikini vurdum. Saldırı iksiriyle başladık. Umarım güzel bir şeyler çıkartabiliriz. İkinciyi vurdum. Bilgelik bu üste gitmiyor herhalde. O yüzden çöpe gider. Yırtıcı aslan. Yani İhtiyacım yok, zaten var bende. Bir tane daha vurdum. Akik geldi. Bir tane daha vurdum. Kordrakonis değerli. Bundan antika çıkabiliyor. Dursun. Bir tane daha vurdum. Beyaz inci. Bir tane daha vurdum. Arttırma. Ruh taşı. Ruh taşı ve sonucudan da Çin havai fişeği geldi. Yani birazcık kötü oldu. Buradan antika artık gelmediği sürece zarardayız. Hop. 10x geldi. Yine zarardayız ama en azından şansımızı denemiş olduk abi. Yani bir tık zarar oldu ama olsun. Ve abi artık videomuzun ufaktan sonuna gelmeden hemen önce aksiyonlu bir işe girdik. Neredeyse <laughs> paramızın büyük bir kısmını buraya yatırdık ama bence güzel bir sonuç elde edeceğiz. Elimizde 5 tane Jotun, 10 tane Nemere sandığı var. Arkada başka bir şey yok. Envanter yine dandik ve dağınık. Kusura bakmayınız. Her seferinde düzeltmeye çalışıyorum ama neredeyse 1.5 envanter işime yarayan item var burada. O yüzden 2.5 envanterde takışıp kaldık. Her neyse elimizde 15 sandık var. Şöyle L tuşuma bastım. Bilgiyi aşağı şöyle açtım. Umarım buradan bir tane dioksit gelirse bizim direkt paramızı karşılıyor. Üstüne kar bile bıraktırabiliyor. Şöyle tıkırdatmaya başlayalım abi. İlk sandıktan çöp ötesi. Geçiş bileti güzeldir. Geçiş bileti iyi kullanıyor zaten devamlı. Coşku ayakkabısı artı 5 yaramıyor galiba. Evet, Jotunlardan bir şey alamadık. Nemerelere geçiverdik. Nemereler daha güzel sandıklar bence. Nemereden kar edebileceğimizi düşünüyorum. 10 becerili bir dikenli pençe varmış. Aha, bir tane dioksit geldi bile, gayet güzel. Beceri kitabı altın kumaş. Beceri kitabına baktık. Ejderha darbesiymiş. Altın kenet, altın kenet beceri kitabı. Hop.
Ejderha kükremesi. Güzel. Bu neymiş? 4 beceri. Bu ne? 1 ort. Kaldı 5 tane daha nemere. Oğlum bir tane daha titan dioksit verdi mi buradan peki bize? Tık yaptık. Bir tane kalkan geldi. Altın kançı. 3 imparator. Nemere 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 dedik. Havalı çelik yay dedi. Bir titan kalkan. Koçum. Bize titan kalkan değil. Titan dioksit lazım. Bir nemere yumurtası ve bir de titan dioksitimiz olmuş oldu. Fena değildi. Sanırım kar ettik buradan. Buradan kar yazar gibi. Titan dioksit piyasasını bilmesem de kar yazacağını düşünüyorum açıkçası. Belki şu titanı da artı 8 yürütebiliriz. Emin değilim ama birazcık sargı bezi piyasası yükselmiş. Paramız da az. Bakarız duruma göre. Yani buradan kar yazar gibi geliyor bana açıkçası. İtemlerimize bakalım. 21 ortalama, 4 becerili vesaire, başka da bir şey yok zaten. Güzel güzel. En azından zarar etmedik. Şimdi hala bitmedi abi. Hala kumarımız bitmedi. Devam ediyoruz. Miyacımın yanına geldim. Abi siz yayına gelenler az çok bilir. Her şeyin sonunu düşünen kahraman olamaz. Bizim ana felsefemizdir. O yüzden biz de hiçbir şeyin sonunu düşünmeden kahraman olmaya çalışacağız bugün. Şöyle ilkini vurdum, aldım. İlki ikincisini vurdum, aldım. Üçüncüyü de vurdum, aldım. Ve güzel. Buraya toplamda 8 won verdik. 18 won şu neleri? 10 won kar yazar hocam. Yeniden geldik. Tık yaptık, aldık. Tık yaptık, aldık ve tık yaptık, aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Duvar gelmiş. Burası 9 won. 27 won getirisi oldu. Bize masrafı ise 10 won abi. Hayırlı uğurlu olsun. Her şeyin sonunu düşünen kahraman olamaz abi. Ve şöylece pazarımda kurdum. Bu arada demin çıkarttığımız akik vardı ya Altın Kral'dan. Abi tanesi 63 emmiş, gayet güzel. Bu neredeyse iki tane kutunun parasını fitliyor ama yani ne zarar ettik oradan. Yapacak bir şey yok. Şöyle hepsini de pazara attım. Totalde buradan bir 30 won civarında bir para getirisi olacak bize. Güzel oldu. Bayağı iyi oldu. Altın Kral ganimetini de geçtik. Hatta yaptığımız o çark çevirme hatasından dahi zararımız olmamış oldu. Gayet güzel abi. Gayet iyi. Ve ufaktan da bu videomuzun sonuna gelelim. Güzel final yaptığımızı düşünüyorum. Yani harbiden hoşuma gitti abi video benim. <laughs> Umarım sizin de video hoşunuza gitmiştir. Şayet videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve ek olarak yoruma da fikirlerinizi, düşüncelerinizi, hoşunuza giden, hoşunuza gitmeyen şeyleri de belirtirseniz o yönde ilerlemeye çalışırız. Kendimizi geliştirmeye çalışırız abi. Kendinize çok çok cici bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere abi. Bay bay.